Merhaba ESERMİKTAR takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ilginç mesleklere bakıyoruz.
Evet. İlginç meslekleri tanıyalım dedik ve belki meslek seçiminde zorlanan arkadaşlarımız için iyi bir e, ne olur?
Evet.
Ya, faydalı bir video.
Faydalı, faydalı bir video.
Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Hadi bakalım. İlki, okülerist.
Hmm.
Neymiş? Biz de ilk defa görüyoruz bu arada.
Evet.
Bir arkadaşımız hazırladı bu slaytı bizim için. Neymiş bu?
İnsanlar gözlerinin bir birini veya her ikisini de kay... Ben sen ben konuşmayayım ya. Sen konuş.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır, sen oku sen.
Okumamıza gerek yok yazıları.
Tamam.
Şöyle bir genel göz gezdirelim. Ee,
Bir de burada.
şeymiş, gözünü kaybeden insanlar için yapay göz.
Aynen.
Nasıl? Bayağı faydalı.
Bayağı güzel yani.
Aynen faydalı.
Yapılabilirmiş.
Güzel bir meslek ama zor.
Aynen.
El becerisi gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada durdurup videoyu oradan okuyabilirsiniz. Biz okumuyoruz, siz yaparsınız yani.
Aynen. <laughs> Detaylı bilgi.
Aynen.
Ayurveda şifacısı.
Hmm, değişik bir meslekmiş.
Aynen.
Ya yapılır mı?
Şey gibi hani bitkilerle tedavi yöntemi.
Yapılır. Aynen. Şey, değişik bitkilerle bir şeyler yani yaratıcılık, yaratıcılığını konuşturuyor.
Güzel. Bitki ilaçları.
Aynen.
Bitki bazlı ilaçlar. Ülkemizde evet ilgi görmüştü. Ben meraklıyımdır.
<laughs>
Bilirsin. <laughs> Profesyonel kucaklayıcı.
Ben bunu çok sevmedim.
Ben bunu okumuştum. Saatte altmış dolar kazanıyorlar.
Ben bunu sevmedim çok.
Oğlum çok iyi. Saatte altmış dolar. Düşün şimdi. Günde beş saat sarılsan altmış dolarla beşi çarp üç yüz dolar. üç yüz dolar. Ayla çarp otuzla dokuz bin dolar. dokuz bin doları T L'ye çevir.
Ama şey vardı iler göz gezdirirken görmüştüm.
seksen bin.
Çok güzel bir tane şey vardı. Neyse gelince konuşurum ben onda.
<laughs> seksen bin T L ayda hangi meslekte kazanabilirsin?
Boşver, ona şimdi gel gelince bakarız.
Isıran masaj uzmanı mı?
Ya bu çok ilgincime geçti ya. İnsan acır ya. Nasıl?
Ay biri beni ısırsa.
Ya çok kötü olur yani.
Ay biri beni... Ay bu nasıl bir masaj ya?
Aynen, masaj değil şey.
Eziyet. <laughs> Ceza.
Aynen.
Havaalanında kuş kovucusu.
Bunu yapar mıydım? Yapardım. Çok değişik bir şey.
Ama havaalanı çok büyük. Lan oradan oraya koşturup duracak mı?
Tabii bir sürü kişi olur. Yani bir sürü kişi şey. Çok olur.
Ölüyü dağıtmak üzere arabasına... Ha arabayla dağıtıyormuş.
Ne? Yani kornayla de. <laughs>
Uyarı ateşi atıyormuş.
Ha, tamam.
Fena değil, yapılır yani.
Aynen.
Veteriner akupunktur uzmanı.
Bunu yapar mıydım? Belki yapardım. Ama güzel meslekmiş. Bir sürü tatlı hayvan gelir.
Ama o hayvan nasıl duracak?
Ya o sıkıntı.
Veterinerde aşı yapamıyorlar.
Aynen.
Millet böyle kedi
Ama tatlı köpekler gelir yani. Kediler, köpekler, hayvanlar.
Onlara iğne batıracağım biraz.
Çok kötü bir şey.
Bilemedim.
Neyse. Bu
Neymiş bu?
Sabır şeyi gerektiriyor herhalde, sabırla ilgili.
Profesyonel sıra tutucu.
Sabırla ilgili.
Bak bu Japonlar çok iyi. Profesyonel sarılıcı, <laughs> kucaklayıcı, profesyonel sıra tutucu.
Evet.
Bu da şey ama sıkılırım ya. Ben kendim sıra beklemek istemiyorum başka.
Yani ya.
Yani parayla bekler miyim bilemedim.
Bu sabır şeyleri.
Evet. Etik hacker.
Evet, değişik bu.
Ya ben hacker olmak isterdim aslında.
Ben istemezdim.
Niye?
Değişik geliyor bana.
Neden?
Ne bileyim.
Ben beğendim ya etik hacker. Ama bunun için iyi bilgisayar bilmek lazım.
Hı.
İşte senin meslek.
Bunu kesin yapardım. <laughs>
<laughs> Su kaydırağı deneyicisi.
Aynen. Bunu yapardım ya.
Ama
Ama sıkıntı şey, eğer bir şey düzgün olmadıysa lop aşağı dersin.
ya da bu mesela diyelim beş metreden kaydırıyor seni ama sen oradan kırk bir düştün. Hakkın rahmetine <laughs> doğru kavuşursun.
Evet.
Pek şey olmadı.
Bisiklet avcılığı.
Aynen. Amsterdam'da bisiklet ünlü olduğu için yapılıyormuş.
Yapar mıydım ben?
Kanala düşüyormuş bisikletler.
Hı.
Onları çıkarıyor.
Alıyorlar.
Hı.
Ama zor ya. O bisikleti kaldıracaksın. Birkaç tane bisiklet kaldırırsın.
Yani ama yapılır yine hani
Hı.
parasına bağlı.
<laughs> Ya.
İşte benim mesleğim geldi.
Bu
Profesyonel uykucu.
şey ya, uyku uyuyamayanlar için yapılmış bir meslek. Yani gidip tedavi alıyorsunuz, sonra belli bir ilaçlar verip, öyle değil mi?
Hayır, o değil. Hayır, bu şeymiş. Yatak firması mesela profesyonel uykucu kiralıyormuş.
Hı.
Yatakta uyumak nasıldı, rahat mıydı, iyi uyudun mu falan.
Ha. Reklam gibi.
Hast hastanelerde falan da kullanılıyormuş. Çok iyi değil mi? Uyuyarak para kazan.
Bence
Ben yapar mıyım sence bu mesleği?
<laughs> ama ben yapmazdım.
<laughs> Uyumaya bayılan biri olarak. Neden sıkılırdın?
Sıkılırım.
Tren iticisi.
Bunu kesin yapardım. Çok iyi bir şey ya. Ya insanlar trende sıkışmasın diye doldurmak için. Yani inip kalkıyorlar ya.
Hı.
İşte bindiklerinde içeri giremiyorlar.
İyi de diyor ki trenlerin maksimum kapasiteye ulaşması için profesyonel itici. Adam seni ittiriyor, sıkıştırıyor böyle, presliyor oraya.
İşte sıkıştırıyor daha çok kişi girsin diye. İnsanlar beklemesin diye.
İyi de bu zaten Türkiye'de zaten otobüste yapıyorlar. Arkaya ilerleyelim.
<laughs>
<laughs> Boşluk var hala görüyorum ama boşluk yok orada. Ay ama çok ben sinir olurdum. Biri beni itecek. Çarpardım şöyle.
Evet, biraz ses bunu. Bunu kesin yapmazdım.
Profesyonel yas tutucu.
Bunu yapmazdım.
<laughs> Bunu ben yapabilirdim. Güzel ağlarım.
Hı.
Zaten çabuk ağlıyorum, ben duygulanıyorum ya.
İşte ben öyle ağlamıyorum.
Sen de öylesin.
Ama yapmazdım.
Ağlarsın hemen. Nasıl yas tutacaklarını önceden prova ediyorlarmış.
Ağıtçılar. <laughs>
Bunu geçelim. Bu ne?
Neymiş?
Ya bunu atamam mı?
Hipoterapist. Ee, at ile tedavi yöntemi.
Aa, ben kesin yapardım. Çok seviyorum çünkü. Ya çok güzel ya.
Atın hareketleriyle. At zaten insana duygu olarak da çok yakın bir hayvan ya.
Hmm. Ya çok güzel. Yani atları çok seviyorum ben. Çok güzel hayvanlar.
Sizin vardı önceden. Sen hatırlamıyor musun?
Hı.
Dedenin vardı. Sen doğmamıştın herhalde.
Ha, hatırlıyorum şey. Aa, ben bilmiyordum da abim görmüş.
Gözleri görmüyordu. Ha, aynen gözleri görmüyordu.
Beyazmış.
Evet.
Güzel meslekmiş ya.
Vücut boyacısı.
Ya bu şey.
Hayır hayır, bildiğin canlı insan vücudu.
Dövme, dövme gibi.
Benim bu meslekte ilerlememi ister misin? İlk seni boyamaktan başlayabilirim. <laughs> Canlı heykeller.
Canlı heykel.
Aynen, aslında çok ilginç değil, görüyoruz bunu. Bu da zor ama öyle duracaksın.
Evet.
Millet geliyor dokunuyor sana, dürtüyor falan.
Hatta kışkırtmalar geldi bununla ilgili.
<laughs> Aynen. Bir gün görürsek yapalım. Ay yapmayalım ya da ya.
Aynen evet.
Profesyonel yabancı.
Bunu yapar mıydım? Yapar.
Çinliler yapıyormuş. Şirketlerin imajları için kiralık yabancı iş insanları tutuyormuş.
Aynen.
Yani sen aslında o şirketin sahibi değilsin ama e, takım elbise içinde falan güzel, yakışıklı görünüyorsun diye seni oranın şeyi gibi yapıyorlar.
Aynen. Şey yapıyorlar.
Yani bilemedim.
Bunlar ya.
Ama bir nevi oyuncu gibi.
Oyun film gibi bir şey yani.
Yalancı.
Film.
<laughs> Renkli olabilir.
Re Aynen.
Her hafta farklı bir şirketin sahibiyim diye çıkıyorsun oralara.
Zevkli olabilir ya. <laughs> Evet.
<laughs> Ama çok yapılıyor mu? Gerçi Çin'de herkes birbirine benzediği için çok çok anlamıyorlardır o yüzden.
O da var. Yani. Bir de kim bilecek adam çıkmıyorsa dışarı.
Yani. Koku uzmanı. Para kazanmak için birilerinin kötü kokup kokmadığını test ediyormuş. Deodorant. İyi. Adam deodorant sıkıyor, terliyor. Bakalım ter kokuyor mu kokmuyor mu diye koklayacaksın.
Ben bunu yapmazdım.
Ben de yapamazdım. Kusarım yani.
Yani.
Renk uzmanı. Ya bu çok güzel bir şey.
Bunu yapar mıydım? Belki.
Rengin diyor bir projeye en iyi şekilde dahil etmek için rengin psikolojisini, eğilimlerini, istatistikleri, renk tasarımı teorilerini. Güzel bence.
Ben bunu yapmazdım.
Ama renkler insanı çok etkiliyor. Mesela sen sarı midemi bulandırır diyorsun.
Etkiliyor, ben sıkılırdım. Sıkılırdım.
Sen tabii sen futbolcu olacağın için <laughs> az enerji gerek.
Şu çok değişik bir şeymiş ya.
Feng Shui. Biliyor musun bunu?
Herhalde bambularla <laughs> yapılan. Bilmiyorum.
Neymiş? E, mekandaki renk, ışık ve organizasyondan sorumlu. Ya ortamın hani bir enerjiye uygun olup olmadığı ile ilgili bir şey sanırım. Güzel bir şey bu da.
Bunu geçelim. Yani güzel yapılır. Bu çok güzelmiş ya.
Bahçecilik terapisti.
Ya değişik bitkileri koklatıyor. Bence güzel bir şeymiş.
Yani zaten
Bir sürü çiçek içinde güzel güzel kokularla.
o, aynen insanlar zaten böyle yeşil içinde ormana gidince falan rahatlıyorlar ya.
Aynen.
Rahatlıyoruz yani.
Yani.
O yüzden insanları tedavide kullanılması güzel bir şey, beğendim.
Evet güzel ya.
Oyun işte bu senin, bu da senin meslek olabilir.
<clears throat> Evet bunu yapardım. Yani.
Oyun test edicileri, oyun oyun icat edilecek, sen de test edeceksin. Eder misin?
Ederim.
Güzel olur.
Aynen. Ama eğlenceli olur. Tabii.
Varsa oyun test edicisi arayanlar bize ulaşın. <laughs>
<laughs> Yok yok. Şimdi değil.
Test ederiz. Oje isimlendirici.
Bunu belki yapabilirdim. Ama isim vermek yani.
İşte gri mesela. Ne diyeceğim buna? Duman gri.
Yani verirdim.
Kül gri. <laughs> Aynen, ne kadar tutar orası ayrı mesele.
Verir miydim? Verirdim.
Ben de veririm.
Bu çok güzel ama
Ne de yok pek.
yurt dışında genellikle oluyor.
Aynen, ben görmüyorum. Hani İstanbul'da falan varsa.
Var.
Köpek gezdiricisi. Güzel bir şey.
Ya güzel meslek.
Aynen. Biraz zor ama oraya oraya.
Aynen.
Bir de bunlar aralarında kavga ederse yandın. Bir de köpeği kaybedersen daha büyük bir yanlış.
Aynen. Bir sürü köpek var.
Karın, karınca satıcısı.
Bu çok değişik geldi bana ya. Karınca. Kaç çeşit? on iki bin farklı karınca var, türü varmış.
Karınca.
Ne kadar saçma. Aman saçma dedim.
Evet ya.
Ne kadar değişik.
Yani fena değil. Ama e, farklı karınca türlerini toplamak gerekir herhalde. Bahçedeki karıncaları toplayıp satalım yoksa.
<laughs>
<laughs>
Çok karınca. on iki bin farklı karınca çok varmış ya. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Hmm, aynen tahmin etmezdim ben de. Profesyonel ıslıkçı.
Bu çok değişik bir meslekmiş.
Ya ben daha normalini çalamıyorum.
<laughs> Ben az çok çalabiliyorum.
<laughs> Aynen.
Yani yapar mıydım? Denerdim yapmayı.
Gerçi bu ıslıkla pay- başlayan şarkılar falan oluyor ya.
Aynen.
Öyle şeyler de güzel olabilirdi.
Çok değişik geldi bana ya.
Çalabilsem.
Ben bunu yapar mıydım? Yapmazdım.
Evcil hayvan yiyeceklerini top.
Yani çok bunu artık midesi bozulan çok <laughs> insan vardır bunu yiyerek. Ama siz tabii ki de sakın yemeyin. Çok kötü.
Denebilir. Ama hayvanlar için yapılıyor yani.
Hayvan mamasını denedikten sonra hemen tükürdüğünü ve ağzını çalkalamak için koca bir bardak su içtiğini belirtmiş. Bunu yapan, deneyen kişi.
Yapmazdım ben.
Ben de ya aman zehirlenirim falan.
Aynen.
Yok yok.
Bu çok bak. Bu çok iyiydi.
Golf topu dalgıcı.
Kaçtı? seksen on beş milyon kazanıyormuşsun. Ama suyun altında kalıyorsun.
Ha evet bakmıştık buna. Yani
Golfleri şimdi adamlar golf suya doğru atıyorlarmış.
hı,
İşte o delik gibi bir şey koyuyorlarmış bayrak oraya kadar. Oradaki topları arayıp adam işte dalgıçlar bulmaya çalışıyormuş. Ona öyle bir meslek varmış.
yani suyun dibinde top arayacağım.
Yani arar mıydım?
Ben zor olduğu için on beş milyon veriyorlar herhalde.
<laughs> Belki. Yani olabilir.
Kusmuk temizlikçisi.
Bunu kesin yapmazdım. Benim midem bulanırdı. O kısmını temizlerken ben de <laughs> kusardım.
Luna Park'taki roller coaster'a binen insanların çoğu kusar. <laughs>
Yani bunu yapma.
Hmm.
Hmm.
Aa bak adam yapıyormuş diyormuş ki roller coaster'ları sevdiğini ve bu makineleri bedava kullanmak için her şey yapabileceğini söylüyormuş.
Hmm, ben yapmazdım. Bedava kullanabilsem bile.
Ben de ya.
Bu çok değişime gel değişik oldu ya.
Tuvalet kağıdı koklayıcısı.
Tuvalet kağıdı koklar mıydım? <laughs> Koklamazdım. Ne hayır kokluyordu belki. Ne bileyim.
Tuvalet kağıdı öncesi, sırasında, kullanım sırasında ve kullanımdan sonra kokusuz olmasını ister. Hmm.
Hmm, bunu yapmazdım.
İğrenç bir şey bu.
Aynen.
Bisiklet.
Bisiklet kurye. Bu çok değişik. Ya hadi motorlarla, arabalarla vardı. Bisikletle de var.
Bu yine Türkiye'de biraz zor çünkü bisiklet yolu her yerde yok.
Aynen. Çok yok.
Bir de yani şey mahalle mahalle olabilir hani ama her mahallede de öyle kurye. Bilmiyorum belki bakkal falan.
Bilmiyorum. Aslında burada hem doğaya da daha faydalı olur.
Öyle şey.
Yani egzoz şey gitmez.
Doğru aynen bence de.
Daha iyi olur bence. Biraz geç gelir ama yine de daha iyi yani.
Güzel olur bence de ya.
Elektrikli bisikletler de var.
Biz bunu canlandıralım.
Bakarız.
Ya de yapalım biz bu işi.
Elektrikli bisikletler de var. Onlarda da yapılır.
Bu ne? Ada bekçisi. Dünyanın en iyi işi.
Adada yani bekliyormuş. Yani adayı ko
altı ay boyunca adadaki lüks bir villada yaşayacak, yüzüp kano yapacak, dahası farklı macera sporlarını tecrübe etmek gibi avantajlara da sahip olacakmış.
galiba adayı da adayı da koruyorsun.
Ya gerçekten inanamıyorum çok güzel. Ama ne olmuş? Ölümcül bir deniz anası tarafından ısırılmış.
Ne?
Ama bu deneyimi dahi nefes kesici bulmuş.
Ya deniz anasından taraf ısırmak istemezdim. Ama su ne kadar...
Bir de burası ada. Hani şey yok.
Aynen. Ne, kim bilir hangi hayvanlar çıkar.
Sana <laughs>
Yılan mı çıkar?
sana ulaşmaları şey biraz zor yani hani sana.
Aynen, zor. Bir de zehirli yılanlar da vardır orada.
Tabii canım vardır bayağı şey.
Yani
Ama yine de çok güzel altı ay tatil. Ben isterdim sanırım.
ben çok yapmazdım. E, zor yapardım.
Evet, çikolata tadımcısı.
Bu çok iyiymiş. Ben bunu yapardım. Çünkü çikolatayı çok seviyorum. <laughs>
Evet ya bir de bundan şey damak tadı iyi olan kişilerin yapması lazım. Çünkü
Gurme gibi. Çikolata gurmesi oluyor.
evet.
Ne güzel bir şey.
Nereden alıyorlar acaba ya? Biz yapabiliriz bu işi. Bize ulaşın.
Hı, yok yok ben yapmam.
Niye hani yaparım diyordun?
Ya, yaparız da yani. İşte büyüyünce yaparım.
Büyüdün zaten canım sen.
Belki.
Artık yeter.
Aynen.
Güzel. Tadarsın. Esas çocukken bilmiyorum daha çok yiyebilirsin. Daha iyi olabilir. Aa, panda.
Bakın bu çok güzel ya.
Panda bakıcısı. Evet ama hep Çin'de Çin'de duyuyorum.
Pandalar ya çok tatlı oluyor pandalar ya. Çok güzel.
Panda bakıcılığı, ücretsiz yemek, ücretsiz konaklama hatta ve hatta spor araç kullanımı gibi avantajı beraberinde getiriyormuş. Çok yüksek olması bayağı.
Güzelmiş.
Yani eğlenceli ve şey güzel bir iş. Yavru pandalar tatlı ve tüm stresin şeyin kalmaz onları severken.
Yavru yavru çok tatlı. Yumuşacıktır ha belki.
Aynen. Bir de pandalar çok şey oluyor ya duygusal. Depresyona falan giriyorlar, üzülüyorlar böyle.
Aynen. Hı.
Çok çok güzeller ya. Bu neymiş ki?
Bunu hiç yapmazdım asla da sevmem. Yani yapmazdım yılan zehri.
Sağıcısı.
Yılanlar
Ya gerçekten bilmiyorum da çok ben de yapamam. Ben zaten dokunamam herhalde.
ben de.
Bilmiyorum.
Bu çok kötü.
Beğen, beğenmedim bu işi. Kesinlikle korkaklara göre değil demiyor.
Hı.
Biz korkak mı? <laughs> Birazcık. Yok da değil. İşte işte bu benim işim. Profesyonel Netflix izleyicisi. Netflix izleyicisi. Konuşamam.
Bunu belki yapardım. Ama çünkü her gün neredeyse izlersen yani göz sağlığını
Netflix'te. Alırız ya ekran koruyucu gözlük var ya benim. Mavi ekran gözlük.
yani yapılır mı yapılır.
Evet. Aa bak çocuklara göre hani kategorilere şey yapıyorlarmış.
Hı hı.
Güzel ya. Ay bunlara nereden başvuracağız acaba?
Bilmiyorum ya bakarız ya.
Bak üç tane favori mesleğim oldu şu ana kadar. Senin hangisi üç favorini say bakalım. Önce ben sayayım mı?
Benim hiç favorim yok.
Hiç yok mu? Beğenmedin mi?
Yani şu güzel, bu güzelmiş.
Benim bir profesyonel kucaklayıcı, sarılıcı.
Onu hiç sevmedim.
Ona bayıldım. Çok iyi. Para kazanıyorsun harika. Basit bir şey. Git sarıl para kazan. İki profesyonel Netflix izleyicisine de çok bayıldım.
Evet.
Bir de ada bekçiliğini çok sevdim.
Ben Netflix ve
Aa evet, o da o da vardı. İki tane şu anlık favorin. Ve son şeyimiz, mesleğimiz sualtı teslimatçısı.
Su altında pizza. Bunu yapar mıydım, yapmazdım su altında.
Su altında kime veriyorlar? Sualtı otellerinde konaklayanlar. Ya biz daha sualtı otelini...
Su altı oteli mi? Var mıymış öyle bir şey?
Evet. Aynen görmüştüm. Demek ki bayağı var ki
Suyun altına otel yapıyorlar ha.
siparişi misafire ulaştırmak ve ödemeyi almak adına su altında tam otuz fit derinliğe kadar yüzüyorlarmış.
Bunu yapmazdım.
Zaten bir kere gir çık, hani ver geri gel, yorulursun ki çok.
Yani.
Bayağı iyi yüzmek lazım onun için. Bu da bize göre değil. Bitti ya.
Başka bir şey yok.
Bayağı ilginç meslekler.
Aynen ya, bayağı değişik meslekler. Hiç duymadığım meslekler var.
Evet. Yani beğendim. Bu Netflix'e çok bayıldım.
Aynen.
Onu ben...
Bir de panda da çok güzel ya.
Evet, pandalar çok şeker. Onlar da çok tatlıydı. Aa, çikolata yıldızını unutmuşum.
Çikolata tatlıymış.
O da çok güzel.
O da var.
Aslında güzel meslekler bayağı.
Aynen ya.
Ada bekçiliği.
Bu da güzelmiş.
Hani şun, şu tuvalette kusmuktu, bunlar çok hoşuma gitmedi.
Bisiklet konu. Bu tuvalete bunun.
Şu da aynı yine dağılmalı.
Bunu aynen. Bu yapılmaz.
Bu da ı-ı. Profesyonel ıslıkçı için bir şey gerekiyor yani. Çok iyi çalabilmen lazım.
Aynen.
Karınca satmak da yok, aman almayayım.
<laughs> Bu da
Bu var da hani eh. Bu da güzel de.
bunu yapalım.
Ojeyi
Yaparım.
biz yapalım. Kendi oje markamızı oluşturalım. Aha, senin, buydu senin favorin.
Bunu yaparım.
Oyun test edicisi.
Bu da güzel.
Bahçecilik terapisi.
Bunu belki.
Renk uzmanı. Ben bir ara renklere çok ilgi duyuyordum da. Koku uzmanı kötü. Yani güzel meslekler, değişik.
Güzel meslekler bayağı var. Şu at çok iyiymiş.
Aynen. Evet, sen onu da sevdin.
Yani.
Neyse.
Neyse.
Güzel. Evet arkadaşlar, umarız bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Farklı meslekler hakkında bilgi edinebilmişsinizdir. Yani günümüzde olmayan, pek yani az bulunan, günümüzde az bulunan meslekler olarak.
Evet. İnşallah işinize yarar.
<laughs> Eğer gerçekten bulursanız bu mesleklerden <laughs> yapan yerler, bize de haber vermeyi unutmayın.
Aynen. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bay bay.